Yavrum, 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 yavrum. Değmencerinen başköyün arası Bağdat mıydı yavrum, yavrum, yavrum.
Öyle mi vardı?
Karakolun bir buğdayına zehirlerimi attım yavrum. Yavrum ocaklara bezinlerimi döktüm yavrum. Yavrum, yavrum, yavrum. O Yusuf'um yavrum, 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 yavrum. Yaktın yavrum, yıktın yavrum. Dayanamam Yusuf'um yavrum, yavrum, yavrum. Yavrum, dertli bağlarımı deldin yavrum. Dayanamam Yusuf'um yavrum, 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 yavrum. Ötüyen bu kadar bile biliyor, ötüyen'i bilemiyor. Neler yaktı, yaktı ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yaktı, ne yaktı, ne yaktı ay yavrum.
Hasan'ın zikrini var.
Çıkarma kız.
Ben söyleyemen ayıp olur.
Hadi bakalım bir söyle bir teyze.
Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Aman çeşme, canım çeşme, Can Ahmet'i görmedin mi? Şimdi burada abdest aldı, var ki sen onu camiye sor. Şimdi burada abdest aldı, var ki sen onu camiye sor. Gelinim kodumu yeme, dedim deme yavrum, kodumu yeme yavrum.
Hala ağlarım bak yapma.
Yaramaz mı? Kutlar gibi niçin saklamaz?
Hoş geldin gelin, sabah geldin, gelin kızım, kınan kutlu olsun.
Sağ ol.
Al peteğin boklu olsun. Hoş geldin gelin, sabah geldin. Kızım kınan kutlu olsun. Bundan sonra dilin tatlı olsun.
Bir vurdum da.
Ay, ardı yaşı nenni çalıyordum.
Sana ebelerin havlu da çıkar şöyle.
Nenni yavrum, nenni nenni, nenni yavrum, nenni nenni, nenni nenni.
Teyzem tam havasını diyor bugün. Kaseti doldur hoş geldin. Hazır.
Uyusun da buyusun yavrum, nenni yavrum, nenni nenni, nenni nenni.
Kaset oldu Melek. Evet.
Nenni diye diledim, seni haktan diledim, nenni yavrum, nenni nenni.
Geçen gün Ayşe ablamla Kızılay'a gittik de o zaman.
Seni haktan diledim, nenni nenni. Çay kenarında buldum, dere tepe gezdim. Nenni yavrum, nenni nenni, nenni nenni. Seni haktan diledim, nenni ardam, nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni. Kaç sene.